Değerli basın mensupları, bir yıl aşkın süredir adalet mücadelesi veren, Hendek'te yaşamını kaybeden, iş cinayetine kurban gidenlerin yakınlarıyla dayanışma içerisinde olmak için bugün son duruşmada yine birlikteyiz. Bizim umudumuz az önce Merve'nin de ifade ettiği gibi olası kastan dolayı vicdanları rahatlatacak, burada yakınlarını kaybetmiş yurttaşlarımızın o yüreklerindeki yangını biraz olsun hafifletecek, acıyı biraz olsun en azından adalet yerini buldu, suçlular cezasını çekiyor diyerek rahatlatacak bir kararın çıkmasını umut ediyoruz. Geçtiğimiz duruşmada burada yine sizlerle birlikte bir basın toplantısı düzenlemiştik. 13 yılda 7 kez gerçekleşen patlamada herhangi bir tedbir alınmamış olması ve patlamaların devam ederek yurttaşlarımızın o bir yılı aşkın önce meydana gelen Temmuz ayındaki o malum olay nedeniyle, vahim olay nedeniyle meydana gelen patlama sonrasında bugün duruşmada karar verilecek. Geçtiğimiz duruşma hukuk adına bir garabete, hukuk adına gerçekten bütün vicdanları yaralayacak sahnelere ve sözlere tanıklık etmek zorunda kaldık. Mahkemede sanık mahkeme heyetini tehdit etti. Gençsin, önünde kariyerin var, ona göre deme cüretini gösterdi. Ardından dedi ki sizden bir beklentimiz yok, istinafta konuşacağız. Yani hepimizin aklına Soma davası geldi. Ben şimdi buradan sizlerin önünde soruyorum. Sanık bu sözleri sarf etme gücünü kimden alıyor? Sanık mahkeme heyetini tehdit etme cüretini kimden alıyor? Senin arkanda kim var? Bu gücü kimlerden alıyorsun? Bugün mahkemenin vereceği karar sonrasında bu sorularımıza yanıt bulmamayı aslında umut ediyoruz ve hukuk tecelli etsin, adalet yerini bulsun ve bu yurttaşlarımız, yakınlarını kaybeden yurttaşlarımız adalet mücadelesinden yakınlarının kaybının acısını yaşamaya bile fırsat bulamadılar. Onlar acılarını yaşasın ama ADALETİN tecelli ettiğini, hakkın, hukukun yerine geldiğinin vicdan rahatlığıyla o günleri bir daha yaşamamak, yeni hendekler olmaması dileğiyle hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Ben DİSK adına birkaç şey söyleyeyim.
Tamam, geç döndü.
Hocam söylesin.
Evet, bugün adalet bekliyoruz. Patlamada hayatını kaybedenlerin yakınları uzun bir süredir büyük bir mücadele veriyor ve bizler de destekçileriyiz. Halkların Demokratik Partisi adına buradayım. Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu. Biz bugün o adalet adına yargısal sürecin oldukça tedirgin edici bir şekilde sürdüğünü görüyoruz ve karar aşamasında burada olmayı önemli bir vazife olarak görüyoruz tüm arkadaşlarımızla beraber. Yargısal sürecin tedirgin edici bir şekilde sürmesi fakat kararın adil bir şekilde çıkması gerekiyor. Evet, süreç böyle. Türkiye'deki birçok yargısal süreç maalesef oldukça adaletsiz bir şekilde sonuçlandı. Fakat bugün en azından tüm Türkiye'ye, dünyaya örnek olacak adil bir karar, olası kastla bu cinayetleri işleyenlere verilecek ağır bir kararı bekliyoruz. Çünkü iş cinayetleri konusunda Türkiye maalesef Avrupa'da birinci ve dünyada üçüncü durumda ve bunu da bırakmıyor. Yıllardır bu böyle. İş cinayetlerinde Avrupa'da birinci durumdayız. Bunun nedeni nedir? Apaçık bir şekilde dengenin, denetlemenin olmaması demektir. Patronların hesabının, patronların hukukunun asıl olması demektir. İşçilerin canının, malının önemsenmemesi demektir. İş cinayetleri bundan dolayı gelişiyor. Yaralanmalar had safhada. Bütün bunların karşılığında Türkiye'nin bu çok olumsuz karnesini bitirecek bir karar gerekiyor. Avrupa'da birinci olmamız son derece üzücü bir sonuç. Biz bugün arkadaşlarımızla beraber burada yargılamayı takip edeceğiz. Tüm sivil toplum kuruluşları burada, partiler ve milletvekili arkadaşlarımız, başkanlarımız burada. Adil bir sonucun çıkması için temennilerimiz burada. Saygılarımı sunuyorum.
Evet, değerli basın mensupları, işçinin, emekçinin hakkını savunmak için uzun zamandır bu davayı takip ederek emek veren çok kıymetli Hazirun, ben de hepinizi Türkiye Barolar Birliği adına saygıyla selamlıyorum. Bugün buradayız. Bugün acısı çok büyük olan ailelerimizin yanındayız. Yaşatamadığımız işçilerin en azından adalete tesisi noktasında davayı takip etmek için buradayız.
Bu olayın münferit bir iş kazası olmadığının bilincindeyiz. Bu olay bize kimse bir iş kazası olarak anlatamaz. Bu olay çok açık bir iş cinayetidir. Göz göre göre insanların ölüme gönderildiği, aslında ekonomik şartlardan, mağduriyetlerinden yararlanarak bir sömürü düzenine çevrildiği, işçinin emeğinin sömürüldüğü ama aynı zamanda artık bir yaşam hakkı ihlaline dönüşen bir sömürünün aslında duruşmasının yapıldığı bir mahkeme salonunun önündeyiz. O yüzden bize hiç kimse ama hiç kimse bu tür olayların doğasında bu risklerin barındırıldığını söyleyemez. Bu işin doğasında işçinin hakkını savunmak, işçinin hakkını ona lütuf olarak değil, sağlıklı bir çalışma ortamında sunmak vardır. Gerekli denetimleri yapmak, bütün önlemleri almak vardır bu işin doğasında. İşçiyi sömürmemek vardır bu işin doğasında. Ve bir hak ihlali olduğu zaman da adaleti tesis etmek vardır bu işin doğasında. İşte o yüzden bugün buradayız. Bazen mahkemelerin kararları sadece o davaya ilişkin olmaz. Bugün yapılan mahkemede verilecek karar da sadece burada yaşanan bu çok elim olaya ilişkin değildir. Emekçinin hakkının sömürülmemesi, yaşam hakkı için aynı zamanda caydırıcılık niteliği olarak bu kararın çok önemli olduğuna inanıyoruz. O yüzden bu davayı takip etmeye, sonuna kadar takip etmeye Türkiye Barolar Birliği olarak da devam edeceğiz. Tekrar saygılarımı sunuyorum efendim.
Tabii söyleyeceğim.
Değerli basın mensupları, bugün burada bir kez daha Hendek'te adalet için bir aradayız. Türkiye'de gerçekten de iş cinayetleri durmak bilmiyor. Torunlar'da yaşadık, Marmara Park'ta yaşadık, Soma'da yaşadık, Ermenek'te yaşadık ve Hendek'te yaşadık. Ve her ay 100'ün üzerinde işçi arkadaşımız hayatını kaybediyor. Hendek patlamasının olduğu gün 2 saat sonra DİSK Yönetim Kurulu olarak buradaydık. Sahayı gezdiğimizde gördüğümüz tablo şuydu. Tam bir savaş alanıydı Hendek'teki patlama. Bizden önce İçişleri Bakanı, Çalışma Bakanı ve Sağlık Bakanı gelmişti. Ama gelen bakanlar önce işverenin yanına gittiler. Önce işverene geçmiş olsun dediler. Aileleri aramak yerine, onları sormak yerine, onların acılarını dindirmek yerine ne yazık ki önce Büyük Coşkunlar Havaifişek Fabrikası'nın patronun halini sorup ona geçmiş olsun demek, yargının bugün nasıl işlediğinin, nasıl devam edeceğinin de göstergesiydi.
Bugüne kadar devletin hiçbir kurumu, hiçbir bakanlık ne yazık ki bu ailelere sahip çıkmadı. Ne yazık ki onların ne yaşadıklarını, hangi travmalarla karşı karşıya kaldıklarına dair hiçbir sorgulama yapmadılar. Ve buraya katılanlar, burada Hendek için adalet arayanları da suçlamaya kalktılar. Bir kez daha bugün burada Hendek'te adaletin yerini bulması için, ailelerin biraz önce söylediği gibi içindeki yangınların sönmesi için, biraz acıların dinmesi için gerçekten de adalete ihtiyaç var. Birazdan duruşma salonuna girdiğimizde o cinayeti işleyenler muhtemelen hem bizleri hem ailelere karşı çok ağır ifadeler kullanacaklar. Ama biz biliyoruz ki onlar işledikleri cinayetin suçları olarak mutlaka halkın vicdanında yargılanacaklar diyorum. Teşekkür ediyorum.